Merhaba sevgili çocuklar. Ben sınıf öğretmeni Yağmur Gizer. Bugün 2. sınıf Hayat Bilgisi dersinde okulumuz hayat ünitesinden kaldığımız yerlere devam edeceğiz. En son sizinle kendimizi tanıtıyoruz. Bireysel farklılıklarımız, okula hazırlanıyoruz konularını görmüştük. Bugün ise 4. konumuz olan görüşlerim değerlidir konusunu göreceğiz. Önce bir düşünelim. Sınıfınızla ilgili kararları nasıl alıyorsunuz? Söyleyiniz. Sınıfla ilgili bir karar alırken çocuklar önce gelip hatırlarsanız sizlere soruyorduk ve herkesin görüşünü alıyorduk. Görüş ne demek? Bir olay karşısında bir insanın fikrini söylemesi. Hemen aşağıdaki metne bakalım. Aşağıdaki metni okuyunuz, çocukların karar alma süreçlerine nasıl katıldıklarını söyleyiniz. Karar alma süreçleri, sınıfta alınan kararlar önce öğretmenin sınıfa durumu anlatmasıyla başlıyor. Bir olayla başlıyor ve anlatıyor. Sonrasında her öğrencinin görüşlerini alıyor öğretmen. Bunları not ediyor ve en uygun olanı yine birlikte seçiyorlar. Bakalım burada hangi durum varmış? Gördüğümüz gibi bir Cumhuriyet Bayramı var. Görseli inceliyorum önce. Cumhuriyet Bayramı'nda sınıflar, koridorlar her yer süslenir biliyorsunuz. Burada da birbirlerine yardım eden, hatta öğretmenine yardım eden öğrenciler görüyorum. Bir işbirliği görüyorum. Birlikte yapıyorlar ve gayet mutlular. Bakalım. Öğretmenimiz elinde bayrak ve süslerle sınıfa geldi. Çocuklar, Cumhuriyet Bayramı için sınıfımızda nasıl bir etkinlik yapalım dedi. Arzu, öğretmenim şiirler yazıp panoyu süsleyelim. İlhan, sınıfımıza bayraklar asalım. Ceren, koro oluşturalım. Bayramda marşlar söyleyelim. Önerilerimizi birer birer söyledik. Öğretmenimiz oylama yaptı. En çok kabul edilen fikirlere göre planlama yaptık. Kararlaştırdığımız etkinlikleri işbirliği içinde yapmaya başladık. Çocuklar geçen seneden hatırlayacaksınız oylamanın ne olduğunu, nasıl yapıldığını. Sınıfımızda sınıf başkanlığı seçimi olmuştu. Sınıf başkanları önce aday oldu ve tahtaya çıkıp kendilerini anlatmışlardı. Daha sonra onların isimlerini tahtaya yazmıştık ve seçilmesini istediğimiz kişiye oy vermiştik. Hangi kişi en çok oyu aldıysa o seçilmişti. Oylamalar her yerde aynı mantıkla aynı şekilde yapılıyor çocuklar. En çok ne isteniyorsa onu belirtiyoruz. En çok oy alan karar seçiliyor. Tıpkı başkanlık seçiminde olduğu gibi devam edelim.
Sınıfımızla ilgili konularda kararları arkadaşlarımızla birlikte almalıyız. Karar alırken hepimiz fikrimizi söylemeliyiz. Farklı fikirleri olan arkadaşlarımıza karşı saygılı olmalıyız. Sınıf etkinliklerinde arkadaşlarımızla birlikte çalışmalıyız. Görev paylaşımı yaparken adaletli olmalıyız. Çocuklar, adaletli olmak çok önemli. Birine fazla görev, birine az görev verirseniz eğer, az görev alan kendini mutsuz hisseder. Fazla görev alanında iş yükü fazla olduğu için yorulabilir, üzülebilir. Her yerde olduğu gibi görev paylaşımı yaparken de adaletli olmalıyız. Katıldığımız bütün etkinliklerde verilen görevi en iyi şekilde yerine getirmeliyiz. Arkadaşlarımızla birlikte karar alırken nezaket ifadelerini kullanmayı unutmamalıyız. Lütfen demeliyiz, teşekkür etmeliyiz, rica etmeliyiz. Sorun yaşadığımız konularda kırıcı olmamalıyız. Kırıcı olmadan ben sana katılmıyorum demeliyiz. Ben sana katılmıyorum demek zaten senin düşünceni değil, kendi düşüncemi benimsiyorum. Senin söylediklerinle aynı şekilde düşünmüyorum demek. Kibarcası ben sana katılmıyorum. Senin söylediğin benim umurumda değil, senin söylediğin doğru değil dersek eğer kırıcı olabiliriz. Bunun yerine ben sana katılmıyorum demek en güzel şeklidir. Etkinliğimize bakalım. Doğru olanların başındaki yıldızı yeşil renge, yanlış olanların başındaki yıldızı kırmızı renge boyayınız. Hemen yeşil kalemimi seçiyorum. Belki de yanlış da başlayacak, bilemiyorum. Bakalım. Sınıf başkanını öğretmenimiz seçer. Hayır, sınıf başkanını oylama yaparak biz öğrenciler seçeriz. Yanlış, o yüzden hemen kırmızı kalemimi alıyorum ve böyle ortasını boyuyorum. Farklı düşüncede olan arkadaşlarımıza nazik davranmalıyız. Kesinlikle onun fikrine katılmıyorsak bile ben senin gibi düşünmüyorum, ben senin söylediklerine katılmıyorum dememiz yeterli. Karşımızdaki kişinin kalbini kırmadan konuşmalıyız. Kesinlikle doğru çocuklar. Her zaman kibar olmakta fayda var. Kalp kırmayalım, birbirimize karşı kibar olalım. Sınıfımızda grupla çalışırken işbirliği ve dayanışma yapmalıyız. Kesinlikle işbirliği yaparsak hem daha az yoruluruz, hem arkadaşlığımız pekişir, birbirimizi daha iyi anlarız, birbirimize daha çok zaman geçiririz. Hem de iş yükü azalır ve herkes mutlu olur. Bu da doğru. Sınıfımızı öğretmenimiz süsler. Hayır, o sınıf sizin, siz istediğiniz gibi süsleyeceksiniz. Tabii ki öğretmenler size istediğiniz yerde yardımcı olur ama sınıfı tamamen öğretmen süslemez. Eğer şöyle deseydi doğru olurdu. Sınıfımızı öğrenciler süsler, öğretmenimiz de yardım eder. İşte o zaman doğru olurdu ama şu durumda doğru değil.
Sınıf etkinliklerini hazırlarken birlikte karar alırız. Çok doğru. Sınıfımızın etkinliklerini düzenlerken hep beraber karar alıyoruz. Herkesin fikrini alıyoruz. Hatta hızlı olsun diye kimler bunu istiyor diyoruz. Hemen parmak kaldırıyorsunuz, sayıyoruz. Oy birliğiyle karar veriyoruz. Etkinliklerimize bakalım. Birinci sınıfta birlikte sınıf kurallarımızı belirlemiştik. Bu kuralları kim hatırlıyor? Elif, sen söylemek ister misin? Derslerimize zamanında girip derslerimizden zamanında çıkmalıyız. Sınıfta koşmamalıyız. Çöplerimizi yere atmamalıyız. Parmak kaldırarak söz alarak konuşmalıyız. Ders zili çalınca öğretmenimizi sessizce beklemeliyiz. Sınıf eşyalarımızı özenli kullanmalıyız. Bu kuralları hatırladım öğretmenim. Neredeyse birçoğunu hatırlamış. Evet arkadaşım, evet. Arkadaşımız kuralların çoğunu bize hatırlattı. Bu kuralları nasıl belirlemiştik çocuklar? Sınıfımızda bazı sorunlar yaşamıştık. İşte size öğretmenin anlattığı olay dediğim bu. Önce bir olay olmalı, sonra çözüme gitmek için neler yapabileceğimizi konuşmalıyız. Sınıfımızda bazı sorunlar yaşamıştık. Bu sorunların çözümü için fikirler söylemiştik. Oylama yaparak en uygun fikirleri seçip kural haline getirmiştik. Yukarıdaki konuşmalara göre soruları cevaplayalım. Sınıf kuralları niçin oluşturulmuştur? Sınıf kuralları düzen bozulduğu için ve sorunlar çıktığı için oluşturulmuştur. Düzeni sağlamak için. O zaman şöyle diyebiliriz. Sınıf kuralları bir sorunu çözüp düzeni oluşturmak için, düzeni sağlamak için oluşturulmuştur. Evet, bir saniye. Evet. Sınıf kuralları bir sorunu çözüp düzeni sağlamak için oluşturulmuştur. Hemen ikinci soruya bakalım. Sınıf kuralları nasıl oluşturulmuştur?
Sınıf kuralları nasıl oluşturulmuştu çocuklar? Uygun fikirler seçip oylama yapılarak oluşturulmuştu. Uygun fikirler seçilip oylama yapılarak oluşturulmuştur. Evet. Diğer etkinliğimize geçelim. Sınıf kurallarımız, arkadaşlarınızla birlikte belirlediğiniz sınıf kurallarını aşağıya yazınız. Aslında bu sınıf kuralları daha önceden de belirlenmişti. Başka öğretmenler, başka öğrenciler tarafından. Her sınıfta hemen hemen yaşanan problemler aynı olduğu için artık sınıf kuralları klasikleşti. Sınıfa zamanında gelmeliyiz. Sınıfa zamanında gelmezsek ne olur? Zırt pırt kapı çalar ve ders bölünür çocuklar her geç kalan için. Ders zili çalınca yerimize oturmalı, öğretmenimizi beklemeliyiz. Öğretmenimizi yerimize oturup beklemezsek hem öğretmenimiz gelene kadar sınıfta bir kaza durumu olabilir, birbirimize çarpabiliriz, sularımızı dökebiliriz, birçok problem çıkabilir. Öğretmen gelene kadar yerimize oturmalıyız ki geldiğinde öğretmen hemen derse başlayabilsin, zaman kaybı olmasın. Öğretmenimizi dikkatli dinlemeliyiz. Öğretmeni dikkatli dinlemek sınıfta çok önemli çocuklar. Görevlerimizi zamanında yerine getirmeliyiz. Sınıfta koşmamalıyız. Az önce bahsettiğim kaza durumları yaşanabilir. Arkadaşlarımıza karşı nazik davranmalıyız. Bu çok çok önemli. Arkadaşlarımızın eşyalarına izinsiz kesinlikle dokunmamalıyız. Derste söz hakkı almak için parmak kaldırmalıyız. Sınıfta yerlere çöp atmamalıyız. Çünkü evde de atmıyoruz çocuklar. Yediğimiz bir muzun kabına evde hiç muz yediğinizde salonun ortasına yere atıyor musunuz ya da odanızda yere atıyor musunuz? Zaten günün bütün çoğunu sınıfta geçiriyorsunuz. Dolayısıyla en az eviniz kadar okulunuzu, sınıfınızı da temiz tutmalısınız. Teneffüslerde sınıfı havalandırmalıyız. Sınıflarda birçok öğrenci olduğu için mutlaka hava değişiminin olması gerekiyor. Bu yüzden teneffüslerde sınıfı havalandırmalıyız. Devam edelim. Okulumuzun çevresi. Okulunuzun çevresinde neler var söyleyiniz. Şöyle bir okulunuzu düşündüğünüzde okulun kapısında kendinizi hayal edin ve etrafınıza dönüp bir bakın neler var. Aşağıdaki görselde Ece ve Bartu'nun okullarının çevresi nasıl tanıtılıyor inceleyiniz diyor. Hemen bakıyorum. Burada bir okul var. Okulun çevresinde bir cami, park, Ece'nin evini görüyorum. Burada bir market görüyorum. Burada bir kırtasiye, burada yine bir park ve Bartu'nun evini görüyorum. Okuluma giderken Hafsa Sultan Sokağı'ndan ve Atatürk Caddesi'nden geçiyorum. Okulumun önünde kırtasiye, arkasında cami var. Hemen okulun önüne bakıyorum. Evet, kırtasiye var. Kapısının burası olduğu için burası ön kabul ediliyor çocuklar.
Hemen arkasına bakıyorum. Evet, cami var. Nereden gidiliyordu okuluna? Hafsa Sultan Sokağı. Hafsa Sultan Sokağı burası. Demek ki buradan geliyor ve buraya doğru dönerek okuluna ulaşıyor. Şimdi devam edelim. Bartu da diyor ki ben okuluma giderken Merkez Efendi Sokağı'ndan ve 15 Temmuz Şehitler Caddesi'nden geçiyorum. Hemen bakalım. Merkez Efendi Sokağı'ndan ve 15 Temmuz Şehitler Caddesi'nden. Buradan geçiyor, buraya geliyor. Bartu'nun evi burası. Bu sokak komple Merkez Efendi Sokağı ve daha sonra bu tarafa doğru dönüyor, sola doğru ve 15 Temmuz Şehitler Caddesi'ne giderek, geçerek okuluna gidiyor. Okulumun sağında Aile Sağlığı Merkezi, okulumun sağında Aile Sağlığı Merkezi ve sol tarafında da market var diyor. Devam ediyoruz. Hepimizin farklı bir yerleşim yerinde yaşarız. Yerleşim yerlerinde genellikle evler, yollar, çeşitli işyerleri ve kurumlar bulunur. Evinizin etrafına dönüp baktığınızda birçok bina görürsünüz, yol görürsünüz, iş yeri görürsünüz, kafeler vardır, marketler vardır. Okulumuz da bu kurumlardan biridir. Okulumuzun çevresinde sokak, cadde, cami, park olabilir. Muhtarlık, belediye binası veya aile sağlığı merkezi gibi çeşitli kurumlar da bulunabilir. Okulumuzun yakın çevresini bilmeliyiz. En azından biri bize sorduğumuzda tarif ederken okulunuzun orada ne var diye bilindik bir market, park ismi ya da aile sağlığı merkezi gibi bir yeri söylersek belki bilinebilir, tarif ederken bize kolaylık sağlar. Okulunuzun etrafını nelerin bulunduğunu çizerek gösteriniz. Bizim Adana Gündoğdu Koleji'nin ön tarafında bir yol var. Hemen yanında bir okul daha var burasında. Başka bir lise var. Pardon, yolun bu tarafında kalıyor. Bir lise var. Evet, şurada bir lise var. Ben çok hızlı çizeceğim çocuklar. Şöyle bir lise var burada. Sonra okulun karşı tarafında, bu tarafında kocaman bir grocery market var. Yanlarında da, etrafında da binalar var çocuklar. Ben burada çok güzel çizemedim ama eminim siz yine harikalar... Oh, gerçekten çizemedim. Siz yine harikalar yaratacaksınız eminim. Biz buna kroki de diyorduk, böyle bir yer tarif ederken hızlı hızlı böyle benim yaptığım gibi çok güzel olmayan çizimleri yol tarif ederken kullandığımızda kroki diyoruz. Bunu da böyle bir alt bilgi olarak verelim size.
Şimdi bir etkinlik var. Bu etkinlikte okulun karşısında, sağında, solunda, arkasında neler olduğunu soruyor. Sırayla görseli inceleyerek cevaplayacağız. Okulun karşısında ne var? Hemen bakıyorum. Burası okul. Kapısına göre okulun karşısında park var. Okulun karşısında park var. Hemen yerleştiriyorum. Okulun solunda ne var? Burası bizim okulumuz. Okulumuzun sol tarafında da eczane var. Evet. Pardon, okulun sağındayı sormuş. Okulun sağında ne var? Okulun sağında Ömer'in evi var. Hemen Ömer'in evi yazıyoruz. Okulun solunda ne var? Eczane var. Okulun arkasında ne var? Hemen okulun arkasına bakıyoruz. Okulun arkasında hastane var. Ve burada okulun bulunduğu caddenin adı nedir? Hemen okulun bulunduğu caddeye bakıyorum. Şehzadeler Caddesi mi, Şehit Fethi Sekin Caddesi mi? Hayır çocuklar, okulun bulunduğu yer kapısının bulunduğu yer. Orası da Şehit Fethi Sekin Caddesi. Hemen bunu da yerine yazıyorum. Ayşe okula giderken hangi cadde ve sokağı kullanır? Ayşe okula giderken bakalım, burası Ayşe'nin evi. Okula giderken Ayşe buradan çıktı geldi. Önce Lale Sokağı kullanır. Ardından da okulun kapısından girmek için Şehit Fethi Sekin Caddesi'ni kullanır. Önce Lale Sokağı alalım. Sonra da Şehit Fethi Sekin Caddesi'ni yazalım. Evet. Lale Sokak ve bir de Şehit Fethi Sekin Caddesi. Evet. Devam edelim. Okulunuz hangi cadde veya sokaktadır söyleyiniz. Bizim okulumuz yani Adana Gündoğdu Koleji, Huzurevleri Mahallesi, Turgut Özal Bulvarı'nda. Devam edelim. Özenli kullanıyoruz yeni konumuz. Okulunuzda su olmasaydı neler olurdu? Okulumuzda su olmasaydı, tam da şu suyun önemini daha çok anladığımız şu günlerde su olmasaydı, hayatımızda olmasaydı tam bir felaket olurdu. Özellikle okul gibi kalabalık ortamlarda ellerimizi yıkamak çok önemli çocuklar. Bu sebeple okulumuzda eğer su olmasaydı tuvaletten çıktığımızda ellerimiz mikroplu bir şekilde gezerdik ve herkese hastalık bulaştırırdık. Kendimiz de dahil, kendimiz de hasta olurduk, herkese hastalık da bulaştırırdık.
Ayrıca su vücudun en büyük ihtiyacı, su ihtiyacımızı gideremezdik. Bol bol su içmeliyiz biliyorsunuz. Görseldeki çocuklar kaynakları nasıl kullanıyor? Hemen bakalım. Açık bırakılan lambaları kapatırım diyor. Evet, öncelikle görseli inceleyelim. Işığa ihtiyaç var mı? Evet, dışarıda zaten hava açık, gündüz. O yüzden lambaları açmamıza gerek yok. Lambaları kapatarak bu öğrenci tasarruf yapmış oluyor. Lavabo, tuvaletleri temiz kullanırım. Kesinlikle, çünkü bunlar bizim ortak alanlarımız. Ben mikrop kapmak istemiyorsam ben temiz bırakmalıyım ki herkes temiz bıraksın. Ellerimi sabunlarken musluğu kapatırım, durularken açarım. Evet, ellerimizi sabunladığımız, köpürttüğümüz esnada o su boşa akıyor. Onu kapatmalıyız ve durularken açmalıyız çocuklar. Devam edelim. Isı kaybını önlemek için kapı ve pencereleri kapatırım. Evet, görüyorsunuz kalorifer çalışıyor, dışarıda kar yağıyor, dışarısı oldukça soğuk. Bu pencereyi bizim açmamız demek, içerideki tüm sıcak havanın hızlı bir şekilde dışarı, soğuk havanın da içeri girmesi demektir. Hava değişiminin olması demektir. Dolayısıyla kullandığımız bütün kaynaklar boşa gider burada. Sıra, masa, çöp kutusu, pano, sandalye gibi sınıf eşyalarını özenli kullanırım. Kesinlikle doğru, özenli kullanmak çok önemli çünkü bizden sonraki yaşça küçük olanlar geldiğinde bir daha biraz sıra, masa gibi masrafların olmaması gerekiyor. Boşuna ağaç kesilmemeli bunlar. Biliyorsunuz ahşaptan yapılıyor çocuklar. Hem ağaç kesilmez hem de israf yapmış olmayız. Özenli bir şekilde kullanırsak bizden sonrakiler de bunu rahatlıkla kullanabilir. Okulumuzda ısınma, temizlik ve aydınlanma gibi ihtiyaçlarımızın bazı kaynakları kullanarak karşılarız. En çok su, elektrik, odun, kömür ve doğalgaz gibi kaynakları kullanarak karşılarız. Temizlik malzemesi olarak su, sabun ve deterjan kullanırız. Okulumuzdaki kaynakları temizlik malzemelerini ve ders araç gereçlerini kullanırken bilinçli olmalıyız. Boşa harcamamalıyız bunları. Dikkatli kullanmalıyız, özenli kullanarak hem tasarruf yapmış olur hem de okulun bütçesine katkıda bulunmuş oluruz. Devam edelim. Okulumuzdaki kaynaklar nelerdir? Şöyle bir düşündüğümüz zaman ışıkları açmak için, bilgisayarı, projeksiyonu açmak için elektrik kullanıyoruz. Su ihtiyacımız her zaman her yerde olan bir ihtiyaç, su kullanıyoruz. Akıllı tahtayı kullanıyoruz, sıra kullanıyoruz. Bunların hepsi birer kaynak ve bunları akıllı tahtayı ve sırayı özenli kullanırsak sürekli yenilemek zorunda kalmayız. Elektrik su da tükenebilir bir kaynak çocuklar. İleride susuz kalmak istemiyorsak kesinlikle tasarruf yaparak kullanmalıyız. Aşağıdaki doğru cümleleri okuyunuz. Doğru cümleler için de yanlış cümleler için Y olan bölümdeki kutucuğu boyayınız diyor. Biz işaretleyelim hemen şöyle kırmızıyla.
Gündüz sınıfta lambaları açık bırakırım. Gündüz zaten hava aydınlık oluyor. Lambaları açık bırakmaya gerek yok. Bu doğru bir davranış değil, yanlış. Sınıf kitaplığımızdaki kitapları özenli kullanırım. Evet, biz o kitapları okuduktan sonra bizden sonrakiler de okuyabilmeli. O yüzden bu doğru. Kalemimin ucunu gereksiz yere açmam. Evet, o kalemleri saatlerce açıyorsunuz, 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 minicik kalıyor. Biliyorsunuz o da ağaçtan yapılıyor. Hem aile bütçesini sarsıyoruz. Ailemiz yeniden bize para verip kalem almak zorunda kalıyor. Hem de boş yere ağaçlar kesiliyor çocuklar. O yüzden kalemimizin ucunu gereksiz yere açmamalıyız. Bu doğru bir davranış. Devam edelim. Okul koridorlarında boşa yanan lambaları kapatırım. Evet, okul bizim ikinci yuvamız dedik. Boşa yanan lambaları kapatırsak elektriği boşa harcamış olmayız. Sıraların üstüne sevdiğim şekilleri çizerim. Sevdiğin şekilleri çizmek çok güzel ama sıranın üzerine değil. Bunun için kağıtlar var. Sevdiğimiz şekilleri kağıtların üzerine çizelim ki sıraları bizden sonrakiler de kullanabilsin. O yüzden bu doğru değil. Ders araç gereçlerini özenli kullanırım. Evet, doğru bir cümle. Devam ediyoruz. Aşağıdaki cümleleri uygun görsellerle eşleştirelim. Beni kapatmayı unutma. Beni kapatmayı unutursan boşa akar dururum diyor. Kim olabilir boşa akıp duran? Tabii ki musluklar. Suyumuz lütfen tekrar tekrar söylüyorum. Boşa harcanmasın çocuklar, su çok önemli. Gündüz vakti açma beni, gereksiz yere tüketme elektriği diyen kim olabilir? Evet, lambanın ta kendisi. Beni gündüz yere boş yere açma. Güneş zaten yeterince etrafı aydınlatıyor diyor. Çok köpük olsun diye beni gereksiz yere harcıyorsun. O kadar haklı ki çok çekti bu sabunlar çocuklardan. Ellerinizi köpürtüyorsunuz, köpürtüyorsunuz, çok boşa harcıyorsunuz. Burada karalanmış bir sıra görüyorum. Üstüme yazılar yazıyorsun. Hemen beni eskitiyorsun diyor sıra. Lütfen buna da gereken özeni gösterelim. Eşyalarımızı hemen eskitmeyelim. Devam ediyoruz. Kaynakları tasarruflu kullanmak okulunuzda neler kazandırır? Konulu bir afiş hazırlayınız. Afişinizi sınıf panosuna asınız. Eminim yine harikalar yaratacaksınız afişlerinizle. Ancak kaynakları tasarruflu kullanmakla ilgili okulumuzun hem bütçesine katkı sağlamış oluruz hem de kaynakları boşa kullanmamış oluruz. Her kaynak için, her masa sıra için ağaçlar kesiliyor çocuklar. Bunlara gerek yok. Gereken hassasiyeti, özeni göstermeliyiz.
Evet, devam edelim. Okul kaynakları ve ders araç gereçleriyle ilgili sözcükler yer alıyor. Bunları bularak boyayınız diyor. Ben hemen kolay olsun diye önceden bir hazırlık yaptım. Tahtayı burada buldum. Aslında bulduğumuzun üzerine buradan da çizmeliyiz ki bir daha aramayalım diye. Elektriği burada buldum. Doğalgazı, evet işte burada doğalgaz. Sabun. Sabun neredeydi? Evet, burada sabun var. Sıra neredeydi? Burada sıra vardı. Kitaplık. Bunların hepsi okulumuzda bulunan kaynaklar çocuklar. İşte kitaplık da burada. Odun. Bazı okullar odun sobasıyla ısınabiliyor. O yüzden odun da kullanılıyor. Burada odun var. Su. En büyük ihtiyaçlarımızdan biri demiştik. Sularımızı da boşa harcamamalıyız. Tekrar hatırlatalım. Su burada. Deterjan. Suyu da çizelim. Deterjanı da çizelim. Deterjan hemen burada. Bilgisayar. İşte bilgisayar burada. Şimdi sonunda bir şifre çıkacak kullanmadığımız harflerden. Bakalım ne çıkacak. Sizin en sevdiğiniz etkinliklerden biri bunlar. Kömür. Kömür işte burada. Onu da çizmişiz. Tebeşir. Tebeşir de burada. Masa. Ve masamız da burada. Şimdi uygun sözcüklere bakalım bakalım ne çıkıyor boş kalan sözcüklerde. Evet, ilk harfi burada gördüm yukarıda. D harfi var. Sonra baktığımda ise A harfi ve M harfi var. Sonra M harfi var. Sanırım şifreyi çözdük. Şifreyi böyle tek tek yazmak yerine hemen şuraya yazacağım. Siz de görmüş olursunuz. Evet, buraya yazıyorum. Siz tek tek yerlerine, uygun yerlere yazarsınız. Buradan benim yazmam biraz zor oluyor. Damlaya, damlaya göl olur. Şifresi çıktı çocuklar. Şifre damlaya damlaya göl olur. Bu bir tasarrufla ilgili atasözü. Biriktire biriktire dağ gibi bir kumbaranız olabilir. Damlaya damlaya göl olur da yine aynı şeyi anlatmaya çalışmış. Tasarruf yapın demiş. Birazcık birazcık demeyin. Damlaya damlaya göl olur demiş.
Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki konumuz birlikten kuvvet doğar olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.